Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tombala oyunu oynayacak, oynayacağız.
Evet. Evet çocuklar tombala oynayacağız.
Evet.
Şimdi burada
Sayılar burada poşette. Renklerinizi seçtiniz.
Buradan A, I, M, M, M
ben mor seçtim.
Ben yeşil seçtim.
sayılar seçeceğiz. Kimse de o sayılar yoksa
Geri koyacağız.
geri koyacağız.
Ben seçeceğim. Tamam rakamı size söyleyeceğim. Anlaştık mı?
Evet.
Ama
Bir tane de fazladan küçük kağıt mı koysaydık? İkinizde de aynı rakam varsa nasıl şey yapacağız? Boş da lazım fazladan. Öyle yapıyorduk. Küçük kağıtlar koyuyorduk. Sen değil mi?
Kaç tane getireyim? Bir tane A4 kağıt.
Şöyle bir tane, ha bir tane A4 getir.
o benim
Bak şimdi. <laughs> Ablanın moru seçmişti ama. İşi tamam biraz işi gücü huzurlu.
Dur. Şaka yapacağım. Ya şaka yapacağım.
Tamam şaka yap. Rüzgar sen de neyi seçtin? Yeşil renk.
Yeşil.
Hadi bakalım. Hmm.
Yeşil en sevdiğim renk. Doğanın rengi olur demiş.
Bakalım kim Tom. Ben böyle çıkarsam minik minik koparır veririm. Evet.
Kapağını buldum.
Çocuklar çekiyorum burada gözünüzün önünde.
Kapağını buldum.
Benden başlasın.
Abi bir, kimseden başlamasına gerek yok. Ben çekeceğim sadece. Otur şuraya güzel.
Ben de var diyen oluyor.
Ama 16 ve şunları saymayın.
Tamam mı? Dur.
2, 3, 16'yı saymıyoruz.
Onları saymıyoruz. Evet. Evet çocuklar.
Görüyor musun arkadaşlar?
80.
Neden?
Oğlum yok 80 var mı sende?
Sende var mı? Yok. Bende de yok.
Yok.
Nerede?
Sende de yok.
73. Efe'de var. Koy Zeynep.
Nerede?
73 var mı?
Aa, o değil.
Tamam orada dursun Efe'cim.
Sen, sen burada.
Hayır bu.
Oğlum 73 o.
Efe burada. Efe 73.
Bak.
O 37.
<laughs> Efe'cim 73.
Bir tane.
5.
Ne?
5.
Yok.
Ver.
Kimsede var mı?
Yok.
Yok.
Sen yere koysana. Annem de görsün.
11.
Yok. Var bende.
Yok.
On bir.
Zeynep'te var. Sende yok. 42.
Var.
Al teyzeciğim.
Dur bakayım bende var mı?
Efe'de de yok.
Yok. 41 var.
15.
On.
Var mı?
Bende yok.
On beş.
Efe'de de yok. 10 15 değil o.
Yok bende.
51 o.
49. Kimsede var mı?
Ses.
Bende yok.
Yok mu?
Yok.
Yok bende de.
Ve
Sende de yok.
Efeciğim oturur musun?
bu mu?
Yok 49.
Otur otur.
Efe yok yok. Efe otur.
Anneciğim otur böyle oynanmaz.
Efe düşecek.
36. Efe'de yok.
Yok. Sende de yok.
Bende de yok.
Bende de yok.
35. Efe'de de yok.
Yok. Herkeste yok.
Yok.
58.
Bir dakika. Yok.
Yok.
58 de yok kimsede.
Yok.
43.
Ee,
Yok.
43 yok mu?
Yok.
e, yok.
Evet çekiyorum. 90.
Yok.
Var. Var.
Al teyzeciğim.
Efe'de de var.
Ben de var.
Efe'de de varsa Efe'ye de şöyle küçük kağıt verelim.
Niye?
Ya şu, şunlardan bir tane verelim ya. Kullanılmayanlar. Çıkmayan rakamlardan. Tamam.
Ama sana da ver.
Ben
Ay Rüzgar değiştirsenize Allah aşkına. Efe gel.
Sen 90'ın kapalı tamam mı?
Sen onu koy. Gel gel Rüzgar abim verdi gel. Oğlum.
Bir daha böyle yaparsan ama oynamıyoruz.
Efe her zaman gibi çok huysuz. Efeciğim.
Gelmezsen biz oynamaya devam edeceğiz. Tamam çekiyorum.
Çek.
87.
Yok.
Yok.
Tamam Efe.
33.
Bende var.
Otuz tane var.
Yok oğlum sende.
Sende yok.
Efe'cim bir oturur musun anneciğim?
Sende var mı? Yok. Yok. 33.
41.
Bende var.
Ya ama ya anne ben ne ya?
Allah Allah. 6.
Var.
Al.
Efe.
30.
Yok.
Efe'de de yok. 14.
Yok.
Yok.
On dört.
Yok.
Oğlum 44 o. 59. Kimsede var mı?
Yok bende.
Yok. 29.
Yok.
Yok herhalde. 47.
Var.
Var var.
Var bende de var.
Bir tane al teyzeciğim buradan.
Var bende var.
Hmm.
8.
Bende var.
Neydi kaçtı?
Kırk, se- el, elli, 47 47.
Bana da iki, iki tane var bende iki tane.
47. Oğlum ne yapabilirim çıkmıyor sana.
Ben 8 8 sende var mı?
24.
Ne?
24.
8 bende.
Yok.
Yirmi dört.
24 değil oğlum o 44.
24
24 yok.
Aa var.
Efe'de var.
Hangisi?
16. Efe'de var.
Yok.
Bende de yok.
Ne hangisi on altı?
16 koy Efe'ye. 65.
Yok.
Yok.
Efe'de dur bakayım.
Var bende var bende. Bende var bende var.
65 var mı? Al.
Hemen koyma da.
26.
Bende yok.
Rüzgar sende var mı?
Efe'de de yok.
83.
Bende yok.
Var bende.
Efe'de de var.
Efe'ye de bir tane ver. 83. İstediğini al. Tamam Rüzgar'la değişelim. Al Rüzgar.
Gel ben de.
Efe gel.
Kendisinin düzenli olmasını istiyor bence.
4 var mı birinizde?
Bende.
Ben de
Bende.
Zeynep'te var.
var.
Oğlum o 44 4 değil.
4 44.
81 var mı?
Bende yok.
Yok.
Efe'ye bakayım. Yok.
25.
Yirmi beş.
Bende var.
Yok.
Ne bende var?
Oğlum 25 değil o.
Çek, çek,
54 o. O 54.
Oğlum o 25 değil. Oturur musun? 23. Efe'de var.
Ne hangisi?
Efe'cim bozuyorsun ama elini çek oradan.
Sen otur ben vereceğim sana. Otur ya.
Sakin.
Otur. Bir daha kalkma.
Çocuklar Efe hiçbir zaman sakin duramıyor.
Ha benim.
Düzelteyim
23 dedim çocuklar. 40.
Tamam.
Ne?
Tamam 48 var mı?
Yok.
Yok.
44. Aa Efe'de var.
Yok.
44, 14 dedi.
50.
Yok.
Var mı?
Yok.
Yok. 78.
Yok.
Yok.
Yok. 64.
Yok.
Yok.
84.
Yok.
Yok.
53.
Yok.
Bakayım elli üçe.
Yok.
Oğlum 53 yok sende. 3 var mı?
Bakayım.
Üç var.
Rüzgarda var.
Al teyzeciğim.
O 37. Otur yavrum.
28.
Bende var.
Al.
Sende var mı?
82.
Bende var.
Koy kızım.
Kaçtı?
82. 12.
Yok.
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 75.
Bende var.
Yok.
Efe'de yok.
Bana hiçbir şey gelmiyor.
32.
Bende yok. Efe'de de yok.
Var mı 32?
Sende de yok, bende de yok.
67.
Bende var.
Oo Nil Zeynep'e bak.
Bende de yok.
<laughs>
Üç tane dört.
10.
Yok.
Yok.
Yok mu Rüzgar'a? 10 değil oğlum o.
Dokuz o.
46. Aa, Efe'de var.
Ben koyuyorum otur.
Rüzgar sende var mı 46?
Yok.
Rüzgar elini çek. Sen niye çıkmadı ya?
Ne?
60.
Var. Ay yok.
Yok. 40.
Yok.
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 Ay yere düşürdüm. Dur. Bekleyin.
Orada.
54. Aha Efe'de var gördüm.
Ben koyuyorum sen.
Rüzgar sende var mı?
Evet o.
Yok.
Ay.
45.
Ne?
Yok.
45.
Yok.
Yok.
Efe, Efe. 55.
55. Yok.
Yok. Düzelt Zeynep Efe'ninkileri.
Yok.
17.
Yok.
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 1.
Yok.
Bir.
Yok.
Yok oğlum bir yok. 22. Ay Rüzgar sende var.
Yok var.
74.
Yetmiş dört.
Hmm, Yok.
Yok. 38.
Yok.
Yok.
68.
Yok.
Hmm, Yok.
71.
Yok.
Yok.
56.
Yok. E, yok. Aa!
70.
Yok.
Yok.
Aa, 57.
Yok.
Yok.
51.
Yok.
Yok.
Çocuklar yok. 37.
Yok.
Yok var.
Kimde var?
Efe'de.
Efe'de. Ee, 39.
Yok.
Altmış dokuz.
Yok.
Yok. 88.
Yok.
Yok. Aa!
34.
Yok.
Otuz dört.
Yok.
Rüzgar gelecek.
85.
Yok.
Ee,
21.
Yok.
Yok. Aa!
Seninki ne o? 31 mi? Ha.
31, 13, 52.
77.
Ver.
Aa Nize'nin birinci çinkoyu yaptı çocuklar.
Nasıl çinko?
Bir, bir- ha birinci çinkoyu yapmadın mı?
Bitmedi.
Yaptın zaten.
1, 2, 3 tane var.
Ha pardon. Görmedim. 66.
Yok.
Yok.
Rüzgar.
72.
Yok.
Yok. Var.
Rüzgar sende var. Oğlum sakin. 27. Var mı kimsede?
Yok. Yok.
Aa Rüzgar'da var.
Yok. Rüzgar sen söyle.
Dikkatli bak Rüzgar. 27. 20.
Yok.
Yok.
Hmm, yirmi.
Yok o 7.
2.
Yok.
Yok. Var bende ama.
2 var mı?
2.
Aa, orası veriyor.
O, o değil.
Orayı saymıyoruz. Yok yok.
86.
De, seksen okuyacağım.
Evet çocuklar çok heyecanlı. Hayır. 31. Var mı kimsede?
Var.
Var.
Al.
Aa Rüzgar da.
Ama
Çocuklar çok heyecanlı. 9. Kimde var?
Efe de var.
Efe'de varmış. 18.
Yok.
Kimse de yok.
Evet. 13.
Yok.
E, var. 31 var.
13. 31 mi? 13.
13. Yanlış koymuş da.
Aa, yanlış koymuşum.
Ha.
31 13 var.
62. Ha Nil Zeynep birinci çünkü yaptı çocuklar.
Yapmadım anne iki tane daha var.
Hayır tam bir sırada tamam. Birinci çünkü oluyor bir sıra bitince.
Ben
Biliyorum.
Niye deliriyorsun?
Efe e, o zaman Rüzgar da yapmış birinci çünkü.
Rüzgar da mı yapmış? Vav, ikiniz de birinci çünkü yaptınız.
ben birinci çünkü.
Efe 7. 52.
Birinci, ikinci çinko.
İkinci çinko. Nil Zeynep bir tane kaldı.
Bir, iki, üç.
69.
Aa, 61.
Yok yok. Niye alıyorsun? Yok Efe yok.
O kaç?
Okuyacağım, okuyacağım.
69 yok.
63.
Yok.
Az kaldı yani siz bazılarını bence görmediniz. 19.
Yok.
Allah'ım ne oluyor?
On,
79.
Ver.
Var bende.
on dokuz, on dokuz.
Efe
Tamam hayır ne
Dur
Rüzgar al bir tane.
alıyorsun?
ben bir tane alayım.
Al. 79'u koydun mu Efe?
Koydum.
Hı, koydum ben de.
76.
Efe dur çek de elini bakayım.
Yok.
Yok.
İki tane.
Ben var mı?
61.
Altmış bir.
Var.
Ay Rüzgar'da da var, Efe'de de var. Al.
Bu benim.
İkinci çinko.
Tamam al bir tane al.
Birinci çinko, ikinci çinko, üçüncü, ikinci çinko.
Bir şey söyleyeyim bir tane kaldı. Siz bence okuduklarınızı görmediniz. 89.
Bende var. Ben bitirdim.
Tombala.
Efe
Ee 50
Aa!
52.
ben söyledim görmediniz. Aferin size. 52 ile 67. Bakın bakalım 52 ile 67. Eksik olabilir mi taşlar?
Mama.
Keşke baksaydık eksik var mı diye.
Bir tane de oynayalım mı?
Oynayalım da.
Oynayalım da dur 52 ile 67 var mı?
Dur be. Dur be.
67.
Kendi şeylerinize de bakın. Rüzgar senin kaç? 52 mi?
Yok.
52 bende var.
52.
Efe'de Rüzgar'da da var.
Ev, Efe çıkmış zaten sende. Rüzgar sen tombala yapmışsın
Aa.
Dur bakayım.
aslında görmedin rakamları. Nizet'ten önce yaptın aslında ama rakamı görmediği için.
Dur bakayım. 67.
Tamam.
Kim
Efe'de,
Kesin
kazandı?
Efe'de 76 bu.
60. Bu 76 67 yok mu?
Bakın.
Bence çıktı
Bu 60.
Bak.
görmediniz. Çıktı.
Anne bak. Anne.
Bende de var 67.
Evet. Bakmam görmemişsiniz.
Anne bak.
Hadi bir kere daha oynayalım.
Sen de kazandın.
Tamam oğlum otur arkadaşlara görüşürüz diyelim hadi.
Hepimiz kazandık. Ama bir daha oynayalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Gel. Kameranın karşısına geç.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve e, zilleri
Abone olmayı
Zilleri açmayı
açmayı
unutmayın.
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 Görüşürüz
Unutmayın.
Altta benim de altta benim de kanalım var.
çocuklar.
Onu da abone olmayı çok sevinirim.
Diğer videomuzda izlemeyi unutmayın.
Like atın.
Evet görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.